Piş, piş.
Hey, uyan, hey hey hey, uyan, hey. Hey uyan, alo, uyan uyan uyan, hadi.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Uyan dedik sana, uyan, 2 saattir ne yapıyorsun ya?
Kim vurdu bana?
Portalı açacağız onu.
Ya sen beni niye uyandırıyorsun? Ben de bir şey oldu, istila oldu sandım. Allah Allah. Oo, bitirmişsin. Vay. Vay.
E, bu dört. Neyse, inşallah olur.
Vallahi hızını alamamışsın demek ki.
<laughs> Galiba portal hamsi gibi oldu.
Bir şey olmaz. Şunu da gelmişken götürelim.
İnşallah.
Bu ara kıtlıktan yana.
Geliyor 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 geliyor.
Hadi deneme ateşini at bakalım o zaman.
Pıs. Aa, dörtlü oldu.
Aferin, süpersin.
Oy! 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 Dur dur dur, bekle. Eşyaları bırakalım. Bütün eşyaları bırak.
Tamam.
Ne var ne yok ilk önce ona bakalım. Çok ciddi olabilir. Ciddi.
Tamam. Çok da eşya yok aslında zaten.
Aa dur, kalkanı unutuyordum ben. <laughs>
Tamam, elimde bir sopam kalsın bana. Hadi önce sen geç.
Tamam, ben sana haber vereceğim. Dur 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 dur.
Yok.
Şimdi ilk önce bekle. Bekle lütfen, bekle. Arkasına.
Ben gidiyorum. Bay bay.
Hayır, bekle. Gidersen seni hamsi yaparım. Ay gidiyordum valla. <laughs> Arkasına yün koyacağız. Tamam, bekle. Bekle bekle. Ben şimdi puf olacağım.
Tamam.
Puf. Aa, leru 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 leru.
10, 9, 8, 7, 6.
Bekle bekle bekle, sakın girme. Sakın girme.
Tamam.
Oy çok güzel, bekle. Dur, hiçbir şey görmüyorum şu anda. Şu anda çok heyecanlıyım. Videoda ilk defa giriyorum portala.
Bayağı da büyük portal oldu.
İlk defa.
Saray kapısı gibi.
Evet, bir blok yukarı yaptım. <laughs>
Her türlü oluyormuş. Daha küçük de oluyor. Büyük ihtimalle.
İki blok fazla kullandım ya.
Sabırsızlanıyorum. Ben de gidiyorum.
Düz bir ortam var. Magma blokları var. Slime'ları var.
Geldim.
Ama şu anda bizi hamsi yapacakları için.
Bir çıkamadık. Oo, burası güzel yer.
Aa, dur şimdi gördüm. Bazalt var burada.
Var var. Burada şey de vardı.
Aa, bu bana saldırıyor. Cepdayi bu saldırıyor.
Valla şu anda bizim kaçmaktan başka bir şey yok. Yani ben onu gidip de dövemem. Şurada aha, ev var galiba.
Aa, aa, yanıyor.
Şurada ev var. Ben koşuyorum.
Nerede ev var?
Ay niye gitmedi? Ya daha doğrusu ev olabilir diye düşünüyorum da bakalım. Ay şu gaz uyuz ediyor beni ama ne yapalım? Burası var ya tam lav meydanı olmuş. Dur lan dur dur çık şuradan. Seninle işim yok benim. Sana çık dedim, tamam mı? Bana dokunma sakın. Şöyle geçmeye çalışayım. Bak, bak sakın bana dokunma bak.
Vurmayın.
Yoksa seni ham yaparım. Bir gram canım kaldı zaten. Biraz keşif yapacağım.
Yarım kalbim var. Yürü gitmediler.
Aha, orada da gaz var. Oo, şuraya biraz saklanayım bakayım kim geliyor.
Özel botumu alacağım. Ve şimdi sizi <laughs> hamsi yapacağım. Bekleyin siz.
Benim şu anda şuraya geçmem lazım.
Şöyle taşları git.
Hadi bakalım. Aa, <laughs> sürprize bak. Çok güzel aşağı düştüm.
Ah! Seni gidi seni.
Pislik yapacağım. İlk defa hani Nether'da böyle güzel bir yerde doğduk ama çok da tehlikeli. Yakınlarda o siyah kaleden vardır diye düşünüyorum ama bulamadım. Aşağısı çok derin. Çok yukarıda çıktık. Aşağı düşemezsek bittik. Aa, niye bu kadar uzun sürdü bu arazi? Sanki farklı arazi bağlanıyor.
Ay ne kadar zor.
İçeriye balçık geldi.
Ya ne geldi bilmiyorum da ben girmemle çıkmam ölmem bir oldu yani öyle. Aha buraya mı geldi?
Ya slime'lar geldi buraya. Ay!
Sizin ne işiniz var burada?
O kadar saçma ki portaldan geçmesi.
Sizin ne işiniz var burada, değil mi?
Magma kremi. Magma kremi. Bazalttan magma kremi kasarız.
Evet. Aha burada bir tane şey var. Alsana kalkanını.
Yok yok yok. Ölürsem.
Sen de haklısın. Yine de şuradan bir kılıç alayım. Neyse bu kalsın.
Arkadaşlar size bir hediyem.
Ne hediye? <laughs> De bu ses.
Evet, en güzel ses. <laughs> Özel çizmemi alıp gidiyorum.
Bunlar araziyi çok geç oluşturuyor. O oluşana kadar da beni orada yiyorlar yani.
Cheeseburger.
Biraz önce canımın yarısı gidiyordu bir anda. Heh. Oh be, biraz normal.
Hasar yedim.
Ya bir çıkın, sizinle işim yok benim ya. Bir durun. Heh. Gelebiliyorsanız gelin buraya. Gel de görelim.
Uy Cepdayi.
Beni çok kötü,
Aa, en sevmediğim, en sevmediğim.
beni çok kötü sıkıştırdılar burada. Ama onları yapacağım birazdan. Ha, pes edip gittiler. <laughs> Senin oluşunu gördüm. Kendileri de patladılar.
Yatağımı kırdı. Akşam olmuş.
Gaysız gasa bak ya. Terbiyesiz hemen buraya gelmiş.
Ha, şöyle gelin gelin ha, gelin ha. Gelin, ne olacak? Sizi gidi küçük çakallar sizi. Oğlum bir durun lan. Siz de bir kendinize gelin yani.
Ben az önce özel botumu kaybettim.
Aa,
Ve şimdi onları ben neyse.
şu kim? Senin burada ne işin var lan? Senin burada ne işin var? Harbiden bunun burada ne işi var?
Ya portaldan geliyorlar, ne oluyorsa oluyor bazen.
Altın zırh giymiş şey.
Ne?
Bir de koşuyor.
Hoplin.
İskelet iskelet. Bir de koşuyor. Utanmadan koşuyor bir de.
Evet ya.
Ay, portaldan çıkınca dümdüz ileri gideceksin. Orada taşların arasında saklanacaksın.
Ay!
Sanırım bizim buraya zırhla hani gitmemiz lazım da zırh da olsa işimiz zor.
Kalkanı götürsem mi diye bir endişelendim de galiba götüreceğim.
Götür götür. Ben de ya bu arazi ne kadar geç oluşturuluyor yani. Ya bir durun, daha çıkmadan ölüyoruz ya. Tamam arkadaşlar, şimdilik bu videonun sonuna geldik. Ay,
Evet.
bak bakalım. Hoşça kaldı.
Dur. Dur dakika.
<laughs> Mükemmel bir tipi var.
Pislik bir.
Bir tane şaplak atayım mı?
Aa, dışarıda magma kremi var.
Ha, benim peşimden gelmiştir terbiyesiz.
Gel gel gel. Dur dur dur, vurma vurma. Buna
Bir tane yumrukla ölmez o. Oyun oynayak biraz. Üstüne zıplayalım mı şimdi?
vurma.
<laughs> Üstüne zıplamak istiyorum.
Kim bana vurdu?
Gel buraya.
Sen onu hamsi yapma.
Ya şu sığırı.
Aa, bana odaklı, tamam. Ne çıktı? <gasps>
Al, bu senin olsun.
Yok yok, bana verme, sandığa koy. Sandığa koy onu.
O zaman okey.
Aa, aşağıda da magma var.
Oynasınlar garibanlar. Bu dünyayı görmemişler, ne yapsınlar?
Zaten bunun da son canı kalmış.
Şu kalkanı geri koyayım ben. Şimdi ben kendimi boğacağım.
Nerede o magma? Biraz o.
Gel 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 gel. Şu havuzun içinde.
Ya bu burayı nasıl kazdı?
Ben kazdım.
Ya sen var ya, sen ne kadar tehlikelisin.
<laughs>
<laughs>
Ay. Ay. Ay.
Aha. 9-18. Ben demir blokları yok ediyorum. Demir bloklarla kendime zırh yapacağım.
Ne? Aa, yine dışarı çıktı. Aa, gel buraya. Çikolata.
<laughs> Bunlar büyüyor ya durmadan.
Aa, içinden Cepdayi çakmak çıktı bunları.
Yok, onu benden düştü. Yakacaktım onları.
<laughs> Nasıl? Nasıl ya?
Hiç sorma ya.
Ha?
Neyse, yeter bu kadar eğlence. Portal artık bu dünyayı bırakıp portala gideceğiz ama yine elmas kazma lazım.
Çakmak. Ne alaka çakmak bir anda bana geliyor. Aa, yine vuruyor bir şey.
Ben vurdum.
Aa, çok garip.
Hadi bay bay. Bak yukarıdayım.
Hı? Aa!
Hadi görüşürüz.
Beni bir öldür. Öldür beni. Öyle bir kafa.
Aha gitti.
Aa!
Neredesin? Yeniden doğmadın.
Doğmadım, şu anda doğmayacağım.
Ha, tamam o zaman. Hadi görüşürüz.